Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üçte Mert S K'nın üçüncü bölümünü oynayacağız. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Geçen bölümde ünlü transferler yapmıştık. Aubameyang, Sergio Ramos gibi. Bu bölümde de ilk Süper Lig maçımıza çıkacağız. Bakalım üç puan alabileceğiz mi? Daha sonra da yeni transferler yapacağız. Ben ilk lig maçımızı oynamak istiyorum. Daha sonra bazı maçları simüle ederek devam etmek istiyorum. Her maç oynamak istemiyorum açıkçası. Ve basın toplantımıza geçiyoruz. Basın toplantımız başladı ve gazetecilerden ilk soru geldi. Sezon öncesindeki tablo ilk resmi maçımızdan önce kadroyu nasıl etkileyecek? Ben her gün sıkı çalışıyoruz demek istiyorum. İkinci soru, takım Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolundaki baskıya karşı koyabilir mi? Açıkçası ben ilk seneden Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı düşünmüyorum. Hani adım adım. Önce Avrupa Ligi falan düşünüyorum ama katılırsak da çok güzel olur. İlerlemek istiyorum. Avrupa'da top oynamak istiyorum gerçekten. Biliyorsunuz ilk hedefimiz lig şampiyonu. İkinci hedefimiz de dünyanın en büyük kulübü olmak için Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Katılmamız çok önemli diyelim. Son soru, Aubameyang ve ilk maçından neler bekliyorsunuz? Buna da takıma faydalı olacak diyelim. Ve başka soru almayacağız. Kadromuz ekranlarda ilk on birimizde görüyorsunuz. Aubameyang forvette, Sergio Ramos stoperde. İlk lig maçımızda ev sahibi olduğumuz için iç saha formamızı giymek istiyorum bu maçta. İlk lig maçında rakibimiz Adana Demirspor. Haydi maça geçelim. Taraftarlarımız stada doğru gidiyor. Stadımız maça hazırlanıyor. Taraftarlarımız stadı full doldurmuş. İlk lig maçımıza bizleri yalnız bırakmamışlar. Aubameyang'ı görüyorsunuz. Forma çok yakışmış bence. Ve maça biz başlıyoruz. Aubameyang'ın pasıyla. Top takım kaptanımız Sergio Ramos'ta. Çok tecrübeli bir isim Ramos. Aubameyang şimdi aşağıdan Afif'i gördü. Afif bekliyor pası. Aubameyang'a verdi. Vurdu Aubameyang ve gol geldi. Süper bir gol atıyor Aubameyang ilk maçından. Dakikalar iki ellide. Mükemmel golü bir daha izleyelim. Çok güzel vurdu Aubameyang. İlk maçında süper bir gol atıyor Aubameyang. Erken bir gol attık dakika üçte. Bizim için çok iyi oldu bu. Belhanda ile ataktılar şimdi Ndiaye'ye vurdurmamamız lazım. Gulbrandsen vurdu kaleci. Korner kullanılıyor şimdi. Moreira uzaklaştırmamız lazım. Vurun şunu, çıksın top. Sağ kanattan hata geliyor şimdi Svensson'dan. Kaya'nın kapatması lazım orada. Geçtiler şimdi. Ramos, aman dikkat. Ramos girdi araya, korner. Korner kullanılır şimdi ön direğe doğru. Sonko vurdu. Ataktalar tekrardan. Gulbrandsen'le Kamara'nın kapatması lazım. Kamara önüne geçti. Pası geriye doğru verdiler şimdi. Tekrar korner kullanıyorlar. Ön direğe doğru Sonko yine vurdu. Ceza sahamızdalar şimdi. Gulbrandsen verdi. Kaleci korner. Korner kullanılıyor şimdi. Belhanda açtı. Kaya'ya doğru. Kaya vuramadı ama kalecimiz kolay tuttu. Ramos araya güzel girdi.
Rodriguez'e verdik şimdi Aubameyang gördü. Aubameyang şutu çekti, kaleci korner. Chavez'de korneri kullanıyoruz. Ön direğe doğru Moreira'ya gelmedi. Onyekuru atak başlatıyor şimdi. Sonko kovalıyor onu ama arkada Moreira da var. Şimdi Onyekuru tekrar verdiler pası Belhanda'ya. Kamara'nın kapatması lazım. Oradan topu geçirtmememiz lazım. Vurdular ve gol geldi maalesef. Kalecinin tuttuğu köşeden gol attılar. Tekrar başlıyoruz. Sıkıntı yok tabii ki. Sonko'yla sol kanattan hata başlatacağız. Verdik şimdi Chavez'e doğru. Aşağıdan hafif koşuyor. Vermemiz lazım. Geçmedi. Onyekuru topu ayağından açıyor ama savunmamız biraz ağır kalıyor. Top onlarda şimdi Belhanda açtı. Vurdular. Kaleci kurtardı. Adana Demir güzel oynuyor bize karşı şu an. İstanbul'a verdiler. Top ceza sahasının hemen dışında. Açtılar ortayı. Kamara güzel uzaklaştırdı. Svensson. Şimdi atak geçtiler. Svensson açtı ortayı. Vurdurmayalım. Vurdular. Gol geldi. Onyekuru çok güzel bir kafa golü attı bize. Ve ilk yarı bitiyor. iki bir onlar önde. Ama ikinci yarıda çevireceğiz. İkinci yarı başlıyor. Kaya'yı gördük. Kaya verdi Aubameyang'a. Aubameyang yukarıdan hafifi gördü, geçmedi. O da Kamara sakatlanmış şimdi. Kesmesi lazım Kamara'nın. Evet kesti. Sakat sakat kesti. Onyekuru da tekrar vurdurmayalım. Moreira girdi araya, vurdular, korner. Kamara sakatlandı. Onun yerine Sissoko'yu alıyoruz oyuna. Sakat sakat oynadı ama bir pozisyon. Sissoko oyunda. Aubameyang Chavez'e verdi, bir kanat değiştirelim Moreira'ya. Moreira indirdi Afif. Afif Aubameyang'a verdi. Tekrar verdi Rodriguez. Rodriguez vurdu ve gol geldi. iki iki. iki iki yapıyoruz. Güzel bir gol attık biz de. Maç iki ikiye geldi. Savunmamıza boşluk arıyorlar ama buldular şimdi. Offside. Rodriguez şimdi sağ kanata attı Afif. Afif oradan çalımla geçti. Güzel geçti Afif. Aşağıdan Aubameyang'ı gördü. Verdi Aubameyang. Rodriguez vurdu, üç iki oldu. Geri dönüşü sağladı Rodriguez. üç iki yapıyor. Onyekuru geldi şimdi. Verdi pası, Ramos güzel kesti. Bakın kaptan Ramos güzel kesti. Ortaya açtılar. Kaleci dikkatli. Bir top kaptılar. Vurdular. Gol geldi. Savunmadan çıkamadık. üç üç oldu.
Is again, and it's a superbly weighted through.
Onyekuru çok etkili oynadı bu maç gerçekten. Kapatmamız lazım artık Onyekuru'yu. Direkten döndü topu. Hafif topu bekletti şimdi Chavez'e. Chavez ileriye doğru verdi Moreira'ya. Moreira girdi içeriye, verdi Rodriguez'e. Aubameyang'e gelmedi top. Aubameyang'e gelse gol fırsatı çok büyük bir şekildeydi. Dakikalar yetmiş sekizi gösteriyor. Biraz oyuncu değiştirmemiz lazım. Sonko'yu çıkarıp yerine Şahin'i alıyoruz. Afif de çok etkili değildi bu maç. O yüzden Gameiro'yu da sağ kanata alıyoruz. Oyuncularımız değişiyor işte. Gameiro da oyunda. Ortaya açtılar. Dikkat edelim. Kaleci kurtardı. Tekrar vurdular. Ramos kesti. Chavez şimdi verdi Gameiro'ya. Yine transfer Gameiro ilk defa topla buluştu.
Çave'de top şimdi Rodriguez vuramadı. Sürekli kontra atak deniyorlar bize karşı. Hızlı oyuncuları var Adana Demir'in. Top araya girdik ve kestik. Maçta son dakikalar verdiler şimdi Aubameyang.
Yeah, that's very good.
Aubameyang alamadı topu önüne.
He let the play continue and then came back for the earlier challenge.
Ve maç bitiyor üç üç. Evet, yeni transferin Aubameyang bence bu maçın adamı. Bir gol iki asistle oynadı. üç üç bitiyor ama Adana Demir güçlü bir rakip. Maç sonu röportajına geçiyoruz. İlk soru geldi. Beraberlik sizin için yeterli bir sonuç mu? Sezon uzun bir maratondur. Soru Sergio Ramos hakkında. Biraz maçta iyi oynayamamıştı. Bu kötü başlangıç hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Yeni bir takıma alışmak kolay değil. Şimdi de soru Gameiro hakkında. İlk maç hakkında neler söylersiniz? Her şeyini ortaya koymalı diyorum. Röportajımız bitti. Son kalan bir mesaj var. Planınız buysa sol kanat mevkisinde oynamaktan memnunum diyor ama bizim bir sol kanat transferi de yapmamız lazım. Takım için ne gerekiyorsa onu yapıyorum diyoruz. Evet, Nova bir transfer teklifi daha gelmiş. Satın alma opsiyonunu kiralık istiyorlar. Daha öncesinde biliyorsunuz forvetimiz olmadığı için kabul edememiştik ama şimdi yetkiye verip kabul edelim. Bu sırada Erkan Yıldız sözleşme şartlarında anlaşamadığı için transfer olmayı reddetti. Evet, şimdi Chelsea'nin yanındayız yine. Badiashile için kiralama teklifi yollayacağız. Bir yıllık kiralamak istiyorum. Maaşını yüzde elli yüzde elli istiyorum. Bakalım buna ne diyecekler. Tamam, kabul ettiler ve Badiashile ile şimdi anlaşmak üzereyiz. Şimdi yedek kalecimiz Cem Şahin için bir kiralama teklifi geldi ama başka kalecimiz olmadığı için reddedelim. Bu sırada Badiashile bize kiralık gelmeyi reddetti. Evet, şimdi ikinci maçımızdayız. Ankara Gücü'yle. Kadro ekranlarda ben bu maçı simüle etmek istiyorum. Maç başladı. Ben direkt sonuca geçmek istiyorum. Haydi bakalım maç ne olacak? üç sıfır biz kazanıyoruz deplasmanda. Novak'la anlaşıldı. Novak takımdan gidiyor. Satın alma opsiyonlu. Şimdi Baran Tekşah için Real Sociedad'ın kapısını çalıyoruz. yirmi yaşında sol orta saha, yetmiş dört reytingli bir oyuncu. Evet, sonraki satıştan bir yüzde yirmi pay verelim. Oynatmadığımız bir Felix Michael var. Kadroyu düşünmüyoruz. Onu da takasa koyalım. üç buçuk milyon euro da transfer bedeli verelim. Teklifimizi yapıyoruz. Sonraki satıştan pay istemediler ama Felix Michael artı yedi istediler. Ben Baran Tekşah'ın potansiyeline güveniyorum. O yüzden yedi milyon euro artı takası kabul edelim ve kabul edelim. Sırada oyuncuyla görüşmek var. Takımdaki rol için rotasyon olarak düşünüyor, kabul edelim. dört yıllık bir anlaşma istiyor. yirmi yaşında henüz. Bunu da kabul edelim. Sırada maaş işi var. Şu an on dokuz bin euro maaş alıyormuş. Biz şöyle yirmi dört bin euro bir maaş verdik. otuz bin euro da imza primi verdik. Bakalım kabul edecek mi? Biraz imza primini fazla düşünüyor ama bunu da kabul edelim. Sıkıntı yok. Ve yeni oyuncumuz Baran Tekşah kulüpten içeri giriyor. Potansiyelli bir oyuncu sol açık için. Alexander için Juventus'ta şu an Perka'yı transferde takasta kullanmak istiyorum. Şöyle sonraki satıştan yüzde yirmi beş pay verelim. dört milyon beş yüz bin euro transfer bedeli verelim. Bakalım kabul edecekler mi? on üç milyon dokuz yüz bin euro para istediler ama bizim o kadar paramız yok. Ercan Şahin'i önerelim son olarak. dört milyon euro da transfer ücreti verelim.
Biraz zamanı bıraktılar. Bakalım ne yapacaklar. Nianzou için Sevilla'dayız. yirmi yaşında stoper. Satın alma opsiyonu kiralamak istiyorum. Bir yıllık bir kiralama istiyorum. Maaş yüzde altmışı yüzde kırk dediler. Kabul edelim. Gelecekte transfer ücreti olarak beş milyon sekiz yüz bin euro istiyorlar. Ve satış payı olarak yüzde on bir. Bunu da kabul edelim. Erkan Yıldız'a bir teklif daha gelmiş. iki milyon euro veriyor Nashville'e. Bunu da kabul edelim. Porto Kamara için bir teklif yollamış ama reddedelim. Üçüncü maçımız Sivas'ta. Bunu da hızlı bir şekilde simüle edelim. üç bir yeniyoruz Sivas'ı da. Şimdi P S V'den de bir teklif gelmiş. on milyon iki yüz bin euro ama Kamara'ya alıştık. Bunu da reddedelim. Braga'dan bir teklif gelmiş. Sağ bekimiz Moreira için. Moreira'yı da oynatıyoruz. Yerine başkasını çok alamayız şu anlık. O yüzden bunu da reddediyoruz. Sıradaki maçımız Ümraniye'ye geçmeden bu videomuzu da burada sona erdirmek istiyorum. Bir tane biz kendimiz maç yaptık. İki tane de maçı simüle ettik. Baren Tekşah adlı oyuncuyu transfer ettik. Ben potansiyeline çok güveniyorum. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.